Niamey'in Libore köyündeyiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Nijer'in başkenti Niamey'den Türkiye'ye selam ve muhabbetlerimizi iletiyoruz. Niamey'in Libore köyündeyiz. Dairetül Sıratül Müstakim Medresesi'ne geldik. Burası bir hafızlık medresesi. 300'e yakın buralardaki nur topu gibi kardeşlerimiz Kur'an'ı hıfzediyorlar. Kur'an talebeliği yapıyorlar. Siz kıymetli bağışçılarımızın Dünya Kur'an Okuyor projemiz kapsamında göndermiş olduğunuz Mushaf-ı Şerifleri buralardaki Kur'an talebeleri, hafızlık talebeleri olan kardeşlerimize bir bir ulaştırıyoruz. Hediyelerinizi sizlerin adınıza takdim ediyoruz. Tüm bağışçılarımıza teşekkür ediyoruz. Nijer'den Türkiye'ye siz kıymetli bağışçılarımıza tekrar tekrar selam ve muhabbetlerimizi iletiyoruz.